Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir modelle birlikteyiz arkadaşlar. Yapılışı kolay, görünüşü çok güzel. Bakın hiçbir şekilde kırışması yok. Ee, kat kat e, düzensiz durması yok. Gayet güzel bir model. Bakın yakından da baktığımızda harika bir modelimiz var arkadaşlar. Hep birlikte bu modeli çalışalım isterseniz. Evet, modelimize başlamadan önce kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Eğer ki videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız da videomuzun alt sağ kısmında e, zil butonu var. Katıl butonunun yanında tıklarsanız yeni çektiğimiz videolarımızdan hemen haberdar olacaksınız arkadaşlar. Evet, hepiniz hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Ben bu modelle yaptım ama bununla da e, modelimi göstermeye çalışacağım. Modelimin ön yüzünden görünüşü bu şekilde. Arka yüzünden görünüşü, görüntüsü ise bu şekilde arkadaşlar. Hep birlikte modelimizi yapmaya başlayalım. Kolay gelsin diyorum ve modelime geçiyorum arkadaşlar. Evet. Yeteri kadar ilmeğimi attım arkadaşlar. Ee, ipimi hemen ilk ilmeğimden başlıyorum. İpimi ilk önce boş alıyorum her zaman olduğu gibi. İpimi öne aldım ve dört tane ters örüyorum. Çünkü ikisi kenar ilmeği ve bir sonraki modelimde e, burada bir model oluşturacağız. Onun için böyle yapmamız gerekiyor. Şimdi dört tane ilmeğimi ters ördüm. Hemen yanındaki ilmeğimi şişimi doladım ve bir tane düz ördüm. üç tane ters örüyorum. bir, iki ve üç. Şişimi tekrar doladım. Bir tane düz ördüm. Şişimi doladım. Ters ilmeğimi ördüm. üç tane ters olarak ortada örüyoruz arkadaşlar. Yine şişimizin üzerine doladık. Bir tane düz ilmek yaptık. üç tane ters. bir, iki, üç. Şişin üzerine doladık. Bir tane düz. Kenarda kalan üç tane ilmeğimi de ters olarak ördüm arkadaşlar. Evet, ilk sıranın kurulumu böyle. üç, bir, üç, bir diye devam ediyor arkadaşlar modelimiz. Hemen ilk ilmeğimi yine boş aldım. Bu sırada tersi ters, düzü düz olarak öreceğiz arkadaşlar. Bir tane ter, ters ilmeğimiz var. Doladığımız ilmeğimizi de ters olarak öreceğiz. Ön yüzüne düz olarak düşmeli çünkü. Arada üç tane düz ilmeğimiz var. Modelimizin arka yüzündeyiz arkadaşlar. Tersi ters, düzü düz öreceğiz. üç tane düz ilmeğim var. iki tane ters ilmeğimiz oluyor. Bir tane şişin üzerine doladık. Bir tane de zaten hazırda olan ilmeğimiz.
Evet, burası da modelimizin arka yüzü. Hemen yine ilk ilmeğimi boş aldım. Ters ilmeklerimi örmeye devam ediyorum. Düz ilmeklerimize geldik arkadaşlar. Onları da olduğu gibi hiçbir değişiklik yapmadan örüyoruz. Tersi tersi, düzü düz öreceğiz yine bu sırada. Modelimizin arka yüzüne geldik. Yine devam ediyoruz. Tersi ters, düzü düz öreceğiz arkadaşlar. Şu an üçüncü sırasındayız. Evet, arka yüzünden bu şekilde görünüyor. Ön yüzüne geldik tekrar. Toplamda beş sıra öreceğiz. altıncı sırada yeni modelimizi kuracağız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yine tersi ters, düzü düz örmeye. Evet. Bir sıra daha ördükten sonra modelimize bakalım. Arka yüzündeyiz. Yine tersi ters, düzü düz örüyoruz. Beşinci sırayı yapmaktayız şu anda.
Son bir iki ilmeğim bitirdim. Evet. Hemen ön yüzüne geldik. Modelimizin son sırasındayız arkadaşlar. Şimdi başta olduğu gibi, her zaman başta olduğu gibi ilk ilmeğimizi boş alıyoruz ve yanındaki ilmeklerimi örmeye devam ediyorum. İki tane düz ilmeğimiz var. Bakın alttan bir tane ilmek çıkarttık ve sabit olan bir tane ilmeğimiz vardı. Şimdi bu iki ilmeğimizi dilerseniz böyle iç taraftan ikisini bir toplayıp alın. Hangisi kolayınıza gidiyorsa. Dilerseniz de böyle ikisini yer değiştirip daha sonra ikisini bir arada toplayıp alın. Aradaki düzlerimi örüyorum. İki tane terslerimi örüyorum. İki tane düz ilmeğim var. İç taraftan şişimi soktum. Şişimi doladım ve tek seferde çıkarttım. Bakın iki ilmeğimiz tek ilmek oldu. Aradaki üç tane ters ilmeğimiz var. Onları ördük. Yine iki tane düz ilmeğim var. İç taraftan şişimi soktum. Doladım ve tek seferde çıkarttım. Kenardaki ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Bir sıra ön tarafı bitirdikten sonra bir sıra bütün ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz arkadaşlar. İkinci ilmeğim, ikinci modelimizi kurmak için bir sıra düz ilmeğe ihtiyacımız var modelin arka yüzünden. Modelin ön yüzüne ters olacak ilmeğimiz. Evet, modelimizi tamamladık. Hemen bakalım. Bakın harika oldu arkadaşlar. Kendini çok güzel gösteren ve ilk modelde bile kendini gösteren çok güzel, çok düzgün bir modelimiz var. İkinci modelin kurulumunda da hemen geçelim. Kenardaki ilk ilmeğimizi yine boşalıyoruz. Ve yanındaki ilmeği örelim. Hemen buradan baktığımızda arkadaşlar bakın. Şimdi burada üç tane ilmeğimiz var. Ve burada da aynı şekilde. Hemen buradan sayıp ikinci modeli nereye kuracağımızı bu şekilde görebiliriz arkadaşlar. Şimdi buna göre bitirdiğimiz modelimizin tepesindeki ilmek burası. Biz yeni modelimizi buraya kuracağız. Şişin üzerine doladım ve bir tane düz ördüm. Hemen bir, iki, üç tane ters ördüm ve ikinci modeli kuracağım. Üçüncü ilmeğimi buldum. Bakın bir, iki, üç. Üçüncüyü bitirdikten sonra hemen şişime doladım. Ortadaki ilmeğime modelimi kurdum. Devam ediyorum. Burası biten ilmeğimin tepesi. Hemen bir sağından bir solundan iki ilmek ayırdım ve üç tane ilmeğim olduğunu gördüm. Ters olarak onları örüyorum. İkinci modelimi kuracağım ilmeğimi buldum. Şişime doladım. Bir tane düz ördüm. Üç tane ters örüyorum. Zaten başta düzgün ayarlandıktan sonra diğerleri kesinlikle hiç bozulmadan devam edecektir. Şişime doladım ve düz ilmeğimi ördüm. üç tane ters ilmeğimi örüyorum. üç tane ters ilmeğimi ördükten sonra yine şişime doladım. Bir tane düz ördüm. Başta olduğu gibi iki tane ters ilmeğim kaldı. Onları da ters olarak örüyorum. Ve şimdi aynı şekilde buradaki gibi beş sıra ters, tersi ters düzü düz öreceğiz arkadaşlar. Hemen örelim onu. Şimdi bir tane ters ilmeğimiz var. Şişin üzerine doladığımız ilmeğimizi de ters öreceğiz. İlk sırada böyle ayarlıyoruz arka yüzünden. Tersi ters, düzü düz olarak beş sıra yapacağız arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bir önceki sıradaki ters ilmeğimizin yanına doladığımız ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Burası modelimizin arka yüzü. Ön taraftan düz düşmesi gerekiyor o ters ilmeklerin. Arada üç tane düz ilmeğimiz var. iki tane ters ilmeğimiz var arkadaşlar. Hemen modelimin ön yüzüne geçip ne demek istediğimi anlatacağım size bakın. Bitirdiğimiz modelimizin üstünden üçer tane tersimiz var. İkişer tane düzümüz var. Hemen orta ilmeğini bulup modelimizi oraya kuruyoruz. Şimdi beş sıra tersi ters düzü düz örelim arkadaşlar. Evet, ben beş sıramı tamamladım arkadaşlar. Tekrardan modelimi toplamayı göstereceğim. İlk ilmeğimi boşaldım, yanındaki tersimi ördüm. Ve iki tane düz ilmeğimi gördüm. Hemen iç taraftan şişimi taktım, doladım ve ikisini tek seferde çıkarttım. Arada üç tane ters ilmeğimiz var. Onları ördüm. Tekrardan yine aynı şekilde. İç taraftan şişimi soktum, doladım ve tek seferde çıkartacağım. Evet. Yine ters ilmeklerimizi örüyoruz arada.
İki şişe takıp şöyle esnetirseniz ilmeklerinizi çok daha kolay yapacaksınız arkadaşlar. Evet. üç tane ters ilmeğim, iki tane düz ilmeğimiz var. İç taraftan şişe soktuk, doladık ve tek seferde çıkartıp bir ilmek haline getirdik. Son modelim. Onu da topladım ve çıkarttım. Evet, bu şekilde modelimizi tamamlamış olduk. Harika bir modelimiz oldu arkadaşlar. Bakın her yönden çok güzel görünen, istediğiniz her şeye uygulayabileceğiniz mükemmel bir model. Hırkalarda, yeleklerde, şapkalarda, isterseniz e, atkıların uç tarafına bile yapabileceğiniz, bere, şey, e, kaşkollarda bile kullanabileceğiniz çok güzel bir model arkadaşlar. Kalın iple yapıldığında daha tok duruyor, daha güzel duruyor. Evet, bugünlük de bir modelimizin daha sonuna geldik. Başka bir modelde yine görüşmek üzere diyorum. Modelimize şöyle yakından bir defa daha bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.